Başladı mı?
Başladı.
Başladı. Acil Durum kanalından ben Batuhan. Ve Mustafa ile beraber bugün imdat çekici nasıl kullanılır onu inceliyoruz. Öncelikle <laughs> imdat çekici sadece temperli camlarda kullanılır. Otobüsün camlarında kullanmaya çalışırsanız ön camlarında kıramazsınız, hiçbir işe yaramaz. Ama görmüş olduğunuz bu acil durum çıkış camları, gösterir misin camımızı? Bunlarda kullanmanız lazım. Peki nasıl kullanacağız? Bu görmüş olduğunuz sivri noktayı buranın tam ağırlık merkezine. Ağırlık merkezine yerleştirdiğiniz zaman kolay bir şekilde camı kırabilirsiniz. Ve yapmanız gereken tek şey sakin kalıp çıkmak olacaktır. Ve bunun yapısını incelemek gerekirse görmüş olduğunuz gibi şurada bir koruma var. Bu koruma vurduğunuz zaman elinize cam batmasını engeller. Burası sivridir. Yerleştirdikten sonra vurabilirsiniz veyahut da direkt vurabilirsiniz. Her türlü cam kırılacaktır. Güvenli kalın, mutlu kalın, iyi seyirler.